Merhaba değerli arkadaşlar. Şu an Amasya Suluova'dayız. Bugünkü aracımız iki bin on beş model Passat Trendline paket. Araç geldi. Gizli özelliklerini açtık. Yaptığımız ilk özellik ön zıtların çakarlı yanması. Bu şekilde. Arka zıtları da çakarlı yaptık. Yalnız biraz ışık vurduğu için tam net belli olmuyor ama şu şekilde.
Evet.
Şimdi dörtlüleri açtık. Dörtlülerde ön zıtlarımız bu şekilde yanıyor. Ayrıca bunların dışında kadran selamlamayı açtık. Korna selamlamayı açtık. Anahtar yanımızda mı? Tamam Seza. Aracı bir kapatalım. Kapatırken tek korna çalıyor. Açalım. Açarken çift korna çalıyor. Açılan bu özellikler aracın multimedya ekranına da eklediğimiz için özellikler açılıp kapatılabiliyor sonradan kullanıcı tarafından. Araç sahibine hayırlı olsun.